Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Şimdi bu ara yaz indirimleri var. Benim de depolamaya ihtiyacım oldu. 4 TB bir M.2 slot SSD ihtiyacım oldu. Onu da piyasada araştırdım. Şu an için herhalde hani Gen 4'ler en iyi seçenek. İşte en uygun fiyata en iyi SSD'yi bulmaya çalıştım. Bunu da sizin için inceledim. Bu modelde Kioxia'nın Heatsink'li, yani soğutuculu modeli olacak. Şimdi videomuza bakalım ve incelemede ne performans sergilemiş, bunları beraber görelim.
Evet, Kioxia'nın 4 TB 6200 MB bölü saniye 4x4 Gen 4 M.2 2280 slotuna sahip, PS5 uyumlu M.2 slot NVMe SSD'si. Yani kutu içeriği bu şekilde arkadaşlar. Kartonuydu, poşetiydi, kullanım kılavuzuydu. 45 gram gösteriyor tartıda. Tabi bu tartının ne kadar hassas olduğu tartışılır ama işte normal standart bir tartıda bu şekilde 45 gram gibi, yani 46, 45, bazen işte yüzdelik hatasına göre değişiyor. Bu şekilde kutu içeriği şöyle gördüğünüz gibi 4 TB hızını söylüyor. PS5 uyumlu olduğunu gösteriyor. Gen 4. SSD'miz de bu şekilde. Yani normal mesela şeye baktığınızda, SSD'lere baktığınızda daha hafif. Bu biraz daha soğutucu olmasından dolayı biraz daha ağır. Ama ben beğendim. Evet, KIOXIA 4 TB modelimizi PC'mize taktık. Benden size tavsiye şöyle: vidayı çok sıkmayın. Çünkü SSD'ye zarar verebilirsiniz. 3-4 tur döndürseniz vidayı yeterli. Bir de mıknatıslı tornavida kullanmaya dikkat edin. Çünkü o küçük vida böyle dar alanda PC'nin içine kaçabiliyor. Sonra alması da zor oluyor. Şimdi test sonuçlarındayız.
Bugün size Kioxia'nın Exceria Heatsink'li, yani soğutuculu modelini tanıtacağım. PS5 uyumlu, PlayStation 5 uyumlu bir model. Bu aynı zamanda masaüstü ve dizüstü bilgisayarlarda da kullanabiliyorsunuz. Gen 4 x 4 M2 2280 slotuna uygun yeni nesil bir SSD, NVMe SSD arkadaşlar. Şimdi sitede yazan değerlerle gerçekten karşılıyor mu diye, yani bu değerleri görebiliyor muyuz diye Crystal Disk Mark'ı indirdim ve sizin için test ettim. Şu an SSD'nin içi boş arkadaşlar. Baktığınızda değerler bu şekilde 6200, 4900 hatta bir tık üstüne çıkmış. Yani karşılamış diyebiliriz. Hatta bir tık üste bile çıktığını gördüğünüz yazma ve okumada 6200'ün 4900'ün üstüne bile çıkmış. Değerleri karşılaştırmış. Artık siz buradan tekrar bakar, değerleri kendi SSD'nizde karşılaştırırsınız. Yani bunu Gen 3 slotuna taktım. Ben de çünkü o boştu. Gen 3 X4 slotuna taktım. Onu da düşünerek bu değerleri karşılaştırın. Şimdi derecelere gelirsek gördüğünüz gibi ilk daha yeni taktığımda, bilgisayarı açtığımda 45 derece gibi bir değerlerde başladı. Bu testi, Crystal Disk Mark testini yaptığımda 59 derecelere çıktı. Ortalamada da 51'leri gördü arkadaşlar. Yani serin çalışıyor mu? Şimdi benim Samsung SSD'me baktığımda 9800 Pro'ya, evet gerçekten serin çalışıyor ona göre. Hızları da gördünüz. Hızlı bir NVMe SSD. Şimdi yazılımına bakarsak yazılımında da bu şekilde SSD Ulti'yi resmi sitesinden indirip kurup işte buradan değerlerine bakabiliyorsunuz. Bazı SSD'nin detaylarını, işte formatlarını, firmware update'lerini falan hepsini buradan yapıyorsunuz. Derecesini, buradan sağlığını falan da görmeniz mevcut. Türkçe dil seçeneği yok arkadaşlar. Ben görmedim. İngilizce mevcut. Yani performanslı, şu an 4 TB'a ihtiyacı olup piyasada Gen 4 performanslı Fiyatı uygun. Şu an 4 TB'lar içerisinde fiyatı en uygun SSD'lerden arkadaşlar. Ben daha önce Kioxia'nın G2 Gen 3 modelini kullanmıştım. O da beni performans anlamında tatmin etmişti. Ancak onun artık 2 TB olması benim de yere ihtiyaç olmamdan dolayı bir SSD ihtiyacım dolduğundan bu modeli tercih ettim. Daha önce zaten kendini kanıtlamış bir firma. Toshiba'nın firması sonuçta. Yani siz de performanslı, fiyat anlamında piyasada şu an en uygun fiyata sahip. Tabi bu arada benim bu videoyu çektiğim günlerde indirimler var. Onu da hesaba katarak düşünürsek şu an piyasadaki 10.000 TL'nin altına alabileceğiniz 4 TB en performanslı SSD bu arkadaşlar. Siz de bu modeli tercih ederseniz hem PS5 uyumlu olmasından dolayı, hem soğutucusunu olmasından, hem Gen 4 versiyonlu bir SSD olmasından tercih edebilirsiniz. Artık sonuçlara da bakarak siz gerekli kararı verirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Video bitti zannettiniz değil mi? Aslında bitmedi. Son ekleyeceğim şeyler var. Onları da söyleyelim. Son eklemelerimi de düzeltmeleri de yapalım. Videoyu sonlandıralım. Şimdi full yük altına soktum. Daha önce Crystal Diskmark'la yaptığımız testte demek ki full yük altına girmemiş. Bu sefer kesinlikle full yük altına soktum ve görebildiğim maksimum derece 71. Yani 2-3 saat boyunca üzerinde veri işlendi. Öyle hesap edin. Maksimum çıkacağı derece bende bu. Tabi kasanın sizdeki fanın hızına göre, içinin havalandırmasına göre değişebilir. Ama benim geniş bir kasam var. Havalandırması da iyidir. Yani orta düzey fan ayarlarında gördüğü maksimum değer bu. Diğer bir konuda Crystal Diskmark'la daha önce boşken test yapmıştık. Şimdi %46 gibi, yani yarısına 2 TB'a yakın bir veri işlendi içine. Bu sefer de bu şekilde %50 doluluk oranında bir test yaptım. Yine vaat ettiği değerlerin üstüne okuma yazma değerleri çıktı. Gigabyte bölü böyle IOPS değerleri şu şekilde. Yani siz de artık kendiniz karşılaştırmaları yapar. Ona göre kararınızı verirsiniz. Noktayı koyalım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.